Herkese selam arkadaşlar, ben Umut sizinle beraber e, C S Source indirmeyi göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak sitemizi söyleyeyim arkadaşlar ben size. C S oyuncu C S oyuncu e, geliyoruz arkadaşlar. E, biliyorsunuz Steam'de şu anda C S Source on sekiz lira arkadaşlar, ama biz bedavaya indireceğiz. Hem içinde Türk serverları da bulunduruyor arkadaşlar. Geleceksiniz, so e, indireceksiniz arkadaşlar bunu. İndireceksiniz. Alternatif ikiye tıklayacaksınız. Ben indirdim. Hatta göstereyim. <coughs> Eee bir dakika, önceden indirmeyi denemiştim de bir dakika. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Sonra bunu alıp geleceksiniz, şuraya atacaksınız arkadaşlar. Atacaksınız. Sonra bunu çalıştıracaksınız. Dur göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim daha. Ee, bunu çalıştıracaksınız. Bir dakika. Açılsın bir. Aç, aç, e, çalıştıracaksınız. E, kuracaksınız arkadaşlar. Ama e, bilgisayarınızın RAM'i iki gigabayt ise e, kas, kasacağını düşünmüyorum. Çünkü bende kasmıyor. Ve benim bilgis bilgisayarım iki gigabayt RAM'i var arkadaşlar. Hatta göstereyim. <coughs> Gördüğünüz gibi iki gigabayt RAM'i var. Bir de starter. E, bunun açılması bende uzun sürüyor. Aa, yanlışlıkla onu açtım ya. Böyle bir şey. Ee, bir dakika arkadaşlar, ben videoyu bir durduracağım. Ee, sonra geri geleceğim arkadaşlar. Çünkü tuvalete de gitmem lazım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ve gördüğünüz gibi e, C S oyuncu nokta com. E, bunu tamam diyor, evet diyoruz arkadaşlar. Evet dedikten sonra e, şey gelecek arkadaşlar. Kurulum gelecek, bir dakika. Umarım gelir. He, böyle yapacağız yapacağız falan gelecek böyle. Ee, sonra göreceksiniz arkadaşlar. Heh, tamamdır, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. İşte e, okey diyeceksiniz. İleri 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 falan yapacaksınız. Evet. Ben kurdum arkadaşlar. Hatta göstereyim şöyle Counter Strıke Source. Girek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C S oyuncu.
Hı, tamam, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar konsolumuz. Sunucu ara, favoriler, demir klan filan. Böyle serverlar var arkadaşlar. Mesela buraya girelim arkadaşlar. Ee, umarım güzeldir görüntü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle takımına geçelim. Şuradan ayarlar. Mouse ses. Hı, tamamdır. Hı, tamamdır arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim ismim Army Bordo Bereli arkadaşlar. Ee, daha Army adında bir sürü kişiler var. Yani Army Kelleci, e, Army Pro filan, o şekilde bir sürü kişi var arkadaşlar. Ben Army Bordo Bereliyim. Herkes istediği ismi kendine koyabiliyor. O da şu şekilde. Ayarlara gelip şuradan oyun adı. Bir dakika. Aleykümselam. Burada sağ. <laughs> İşte bomba kuruldu. Bir de oynayışı göstereyim arkadaşlar size. dokuz. Altta da sayılar falan çıkıyor arkadaşlar. Şu anda istediğimiz adamı izleyebiliriz. Ahmet G. Ee, başlayalım arkadaşlar şimdi bir.
Yapmayın.
Bir kere oynayalım. C C'deyim. Heh. Harita değişiyor. Sunucu bilgileri düzenleniyor. Sonra ee, şey böyle biraz bekletiyor, sonra geri geliyor arkadaşlar. Yani böyle gelince bilgisayarınız dondu sanmayın. Donmadı. O kesin. Ha, alıcı bilgileri gönderiliyor diyor. Okey. A T S A S. Burada bir bekletiyor arkadaşlar. Ha, tamam, başlayak. Bir dakika, ben bir flash alayım. Bir dakika, el aldım lan. Flash alacağım, el bombası aldım. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu, bu şekildedir. Herkese iyi oyunlar. Flash. Flash'ı salladım.
Ha siktir flash. Umarım ölmem. Aa, kurtuldum. Rastgele kurtuldum. Abi ya rak. Aa, bakın Army rotasız kaptan gibi arkadaşlar, şimdi çıkış yapak. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ee, videoyu burada sonlandıracağım. Sonra da videoyu izleyeceğim. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu like atmayı, beğenmeyi. Ulan like'la beğeni aynı şey. Karıştırıyorum ben de. Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.